Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Lord of Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Bir an
Bugün yanımda kimler var kimler yok derseniz geçen bölümkü kadronun aynısı var. O zaman yazılı yoklamayla başlıyoruz. Mustafa, Pandik
Burada.
Yok.
kaldı sınıfta zaten bu, bu velet.
<laughs>
<laughs> Wolverot.
Burada.
Evet gençler, yepyeni bir Lord of Minecraft videosuna karşınızdayız. Çok kısa bir zamanda geldi. Niye abi çok kısa bir zamanda geldi? Hemen açıklıyorum. Çünkü geçen bölüm bir günde tam tamına doksan bin izlendi.
<laughs>
doksan bin ama like az geldi.
Wow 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 wow.
E, evet. Wow. E, Hakan sen göreceksin neyse. Yeni yemek yemiştim.
Yalnız o değil de girişte bir an böyle hani Sky Blown der gibi oldu.
Ya bir saniye, ben şurada konuşuyorum Hakan. Lütfen saygısızlık yapma. Neyse devam ediyorum.
Ya dur abi bak şimdi benim canım
Saygısı.
E, Hakan!
bak değil neyse tamam.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar tam tamına doksan bin izlendi, beni çok mutlu etti. Yani bundan sonra haftada yani iki günde bir e, Lord of Minecraft gelebilir ama buna like'larınız belli edecek ve biz çok güzel bir şey yapmaya başladık arkadaşlar. Cumartesi günü. Ya vurma zaten canım az, yemek yemiyorum ya, gerizekalı mısın ya?
Yemek istiyor musun?
Zırh.
Vereyim mi? Yemeğim var.
Zırhım gitti ya, bir tek üstümle şeyle kaldım ya.
Ana yazık la.
Ya seni var ya senin inşallah şey yaptığın
Dur burada abi, ben de yedek set vardı.
<laughs> Şeker kamışına düşersin.
o iksir evi yanar da. İnşallah ah, Anılcan o kuşu bile kızdı yani. O bile delirdi yani. O hayvancığı bile.
Bur abi al.
Allah.
Ver. Gitti. Baba baba hepsi de kırılmaya meyilli şeyleri attı.
<laughs>
Neyse gençler, çok fazla konuştuk. Dediğim gibi like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bu bölüm e, tarlamızı yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir tarla yapacağız derseniz e, Golden Survival'da yaptığımız tarlanın daha... Abi yeter artık ya.
Tamam.
Yemin ederim yeter ya.
Vallahi biz bilmiyoruz. Hakan biliyor. Hakan yapacak.
Tamam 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 tamam.
Aa, evde.
Ee, biz küreklerimizi alalım. Kovalarımıza su koyalım. Ee,
Dur bir dakika, kürek yapayım ben.
Tamam.
sonra şey yapalım. Ee, piston gerekli. Hakan Allah seni.
<laughs> Hakan dur bir ya Hakan.
Tamam duruyorum duruyorum.
Abi üç tane mi demir kaldı lan? Ha yok, bayağı varmış.
Bayağı var, bayağı var.
Huni yapacağım.
Ne üç tanesi ya, bir milyon tane
Üç
Ben şunu
oldu.
tane kalsaydı şimdi oho.
enchant basıp geleyim.
Ee,
Ben şey yapayım ya.
Batar bu millet.
Batar bu millet ya.
Batar bu devlet ya.
şöyle iki tane. Yavaş Hakan, devlete girme la.
Ya Allah Allah sen.
Bir dakika, ben enchant basıp geliyorum küreye.
Tamam. Ki buraya.
Aynen.
Video sonunda da size bir sürprizim var, onu göstereceğim. Hem biz işte cumartesi günü e, yayın yaptık arkadaşlar. Lord of Minecraft yayını işte Twitch kanalımda yaptık. E, işte bu eve ikinci katı orada attık.
Ya
Sakin Hakan.
ya bu Hakan'ı atalım bence bu seriden ya.
Hakan yani böyle giderse ben ciddi diyorum. Sen artık kendi tek başına çekersin Lord of.
Sen sen atamazsın beni, ben çıkarım tamam mı?
O zaman güle güle Hakan. Evet gençler, Hakan'ı gördüğünüz gibi şutladık.
Güle güle, bay bay.
Ee, şimdi iki saniye sonra geri gelir. Ama ben bunu dedim diye gelmez. Çünkü tavır yapacak. Ee, şunları şöyle koyalım. Sonra bunları böyle koyalım. Bunları da böyle.
Lapis.
Lapis bende var.
Tam aldım ben.
Hayda kırıyordum ya.
Şu bakın dedi, ben dediğim gibi Hakan geri gelir ve geldi. Zaman kaybetmeden
Ve otuz dört ölümle geri geldi.
şey neydi onun adı?
<laughs>
Geçen dediğimiz gibi yayın yaptık Twitch kanalımda. Bundan sonra Twitch'te yapmayacağım. Sadece mobil uygulamam bugün güncelleme gelmiş olabilir. Onu da açın bakın gençler, güncelleme geldim diye. Yeni bir özellik gelecek ve canlı yayın özelliğim geliştiriyor. O yüzden oradan yapmıyorduk yayını. Bundan sonra e, mobilden yapacağız yayını. Güzel bir yayın oldu değil mi gençler? Yani çok eğlendik.
Aynen.
Bence çok iyi oldu ya.
Kesinlikle.
Bence de.
Yani e, bu enchantlı eşyaları nasıl yaptın diye sorarsanız ve işte buraları nasıl bu kadar döşediniz, hızlı yaptınız, hepsini yayında yaptık gençler. İkinci katı.
Efsane oldu, efsane.
Yani bundan sonra böyle e, mesela bunu yapmak uzun sürüyor. Videoda ya hızlandırmamız gerekiyor ya da video dışı yapmamız gerekiyor. Video dışı yaptığımızda hani siz Game Mode'dan yaptınız diyebilirsiniz. Bunların hepsini tek tek, killleri tek tek topladık ve yayında yaptık. Çok zevkli sardı. O yüzden takip edin.
Aynen.
Ben diyorum ki arkadaşlar bu tarafa doğru yapalım.
Hı hı.
Değil mi Anılcan?
Bir dakika ben de geleyim hemen.
Hmm, ne tarafa?
Aynen, burası boş, yapalım.
Ne tarafa?
Senin iksir şeyi var bak ne tarafa geri geldi lavuk.
Abi bir dakika.
<laughs>
Hayır hayır. Şş, şş.
<laughs>
Benim onayımı almadan hiçbir şey yapmıyorsunuz.
bir, üç, dört, beş, altı,
Sen hala yılbaşında kalmışsın Hakan.
Aynen sorma ya.
yedi, sekiz.
<laughs> Yeni yıla girememiş yazık.
Unutuyorum kanka.
E, sekiz blok sekiz blok yapacağız. Hakan gel be. Biraz daha aşağı kazıyor muyuz?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aşağı doğru bir beş altı blok ka- şey yapalım abi.
Tamam.
Zaten aşağısı boş.
Ha, aynen
<laughs> Bizim
Ha, har
aşağısı boş.
kaldığımız yere denk geldi Hakan.
harbiden ha. Ha, harbiden ha.
Buranın aşağısı
Burası niye boş?
Ben dedim ama Anılcan işimize yarar burası dedim.
<laughs> Vallahi yaradı. <laughs>
şeyden dolayı boş ya. Neydi onun adı? Düzlüyorduk ya buraya. Hakan düzledi.
Ha,
Aa doğru
Aynen.
toprakları aldık buradan.
doğru.
Burada da zaten şey var.
İlk bölüm.
Altın kıranı döverim. Bir dakika o zaman burayı kaplayacağız abi.
Kendi kırdık.
Yok kaplamayacağız. Bu kadar şeyden yapalım.
Yanlarını yanlarını. Ha gerçi gerek de yok.
Abi yedi oldu. Şurayı da kazalım.
Gerek de yok. Gerek.
Bence büyük yapalım. Zaten beş kişiyiz. Hayvan gibi acıkıyoruz.
Tamam.
Aynen.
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 beş, altı, yedi kişiyiz.
Uslu olursanız gelecek bölüm size pasta yapacağım.
beş.
Bal kabağı tatlısı da yapacağım.
Su, uslu olursanız belki
Aa.
Şirinleri görürsünüz.
Burak'ı görebilirsiniz aynen.
<laughs> Aynen. Burak görebilirsiniz dediniz arkadaşlar. Lütfen beni.
O değil de şu an harbiden ben hariç hepimiz şirinler gibiyiz abi.
Aa.
Hepimiz maviyiz.
Aa.
Nasıl ya?
Bak <laughs> hepiniz diamond.
Ha. <laughs> Fakir olduğunu belirtmek istiyorum.
Bence komik.
Ben de ama kırmızı <laughs> gözüküyor.
Ya vurma vurma Mustafa, öldüreceğim seni, öldür.
Ya vurmayın şu birbirinize Allah aşkına ya. Zaten moblardan çekmedik sizden çektiğimiz kadar. Hop böyle. Şey büyük yapalım ama sekize sekiz gerekiyor.
Nereye kadar kazacağız lan la?
Şimdi onu hesaplayacaksın Hakan.
Boşa gitme ya.
A Anılcan bir daha aşağı inme la. Ha şey.
Yok, kömürleri alıyorum. Çekilin ya. Allah Allah.
Oğlum bir şey gören masum köylüler.
Ah tamam.
Aynen lan. Kanka biz artık lav yapıyoruz. Nedir yanımızda ya direkt.
Aynen.
Daha mantıklı. Burası niye?
Yo.
Ne kadar büyüteceğiz daha abi?
Ben, ben, ben kömür topladım.
Tamam burası iyi.
Çok mu gittik? Ne yaptık biz ya?
Tamam ayarlayacağız onu ya. Sen yap.
Tamam.
Şimdi sen yap.
Şimdi yeri toprak yapmamız lazım abi.
Mantıken bence de.
Buraya mı?
Şuradan itibaren yapalım bence şöyle üç, dört.
Şu an buraya mı?
Ne lan?
Oğlum orası değil. O kadar küçük değil.
Hayır.
Mustafa o zaman niye?
Ha, kaç blok gidiyordu su? yedi mi sekiz mi?
Öyle
altı. sekiz, sekiz.
Vallahi biz bilmiyoruz gençler.
sekiz blok gidiyorsun.
sekiz.
yavrucuklarım öyle değil. Hayır. Yanlış düşünüyorsunuz şu an.
Tamam sen şey yap.
Sen yap. Bize göster. Ha böyle bir daha niye kırıyoruz Hakan?
Bak.
Zaten bayağı dipteyiz.
Bir dakika bir dakika dur. Şimdi bu sınır şurası mı? Tamam, şuraya kadar kazın abi. Yerleri bir kazın.
sekiz, sekiz, on altı blok gideceğiz.
Bir yere su, bir yere toprak yerleştir.
Yerleri kazın diyor, orada bekliyor. Abi böyle bir şey yok ya.
Kim lan?
Emir veriyor.
Kim?
Sen.
Lan mal, ben kırmıyorum, görmüyor musun?
<laughs>
Ana.
Durun bir. Oğlum niye kırıyorsunuz? Bir dakika.
Kırmıyorum abi, ben kırmadım.
Abicim bir dursanıza bir dakika. Bir şey belirliyoruz şurada. Bir dakika. Suyun gideceği, akacağı yönü belirliyoruz.
Abi bir sürü su ekleriz, ne gerek var? Hani git.
Bir şey belirliyoruz. Bir anla ya.
Ha, aynen aynen, doğru doğru doğru.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<clears throat> Sus.
Sus.
<laughs>
Hmm.
Oraya kadar mı gidiyor?
Evet.
Yani buraya kadar gidiyor. Buraya, dur be.
Kaç blokmuş abi?
Yedi
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
sekiz.
sekiz ya. Oğlum sekiz blok gider.
Tamam, o zaman on altı olacak. Buradan da sekiz gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya kadar gitmemiz lazım abi o zaman.
Tamam.
Gidin.
Kazalım o zaman.
O, aynen, aynen. Kazın.
Kazın değil. Biriniz kazsın, ben suyu dökeyim. Bur- burası mı? Emin misiniz?
Evet abi aynen. Tam bu ortada yok. Bir, ta bir dakika. Aynen tamam, şimdi oldu.
Tamam.
Havuç mu ekeceğiz patates mi?
Yalnız e, hmm.
Tabii ki de havuç.
Tamam.
Havuç çekelim ya. Havuç daha çok doyuruyor.
Şimdi Anılcan nasıl olacak
Tamam.
Bir de altın yaparız onu.
biliyor musun? Biz buraya bir piston koyacağız kanka, tamam mı?
Ha.
Şuraya bir sınırsız su kaynağı yapsaydık ya.
O piston oraya engelleyecek işte sürekli, anladın mı?
Hmm.
Hayır. <laughs>
Anlamadım ya. Vallahi anlamadım.
Dinlemedin ki.
Hı.
Nasıl dinlemedim? Dinledim. Allah Allah. Şuraya
Kes sesini lan.
Ya oğlum bak şu şurası var ya.
piston koyacaksın dedi.
Şu, şu tarafı piston kesecek.
Ha.
Ee, toplayacağımız zaman onu çekeceğiz kanka. Bu sular böyle sürekli şeyleri toplayacak işte. Yemekleri falan ne varsa artık orada, ne ekiliyse.
Aynen.
Ha.
Gençler gördüğünüz üzere sınırsız su kaynağını kullanarak böyle bir şey.
Burada su olacak.
Oğlum niye orayı
Su olacak burada su.
O mantıklı yapsak. Şimdi ikili pistonlu yapsan da Hakan kar yapsak.
Bir dakika bak şimdi bak nasıl olacak biliyor musun? Abiciğim bir dakika bak. Bir dakika bir dakika bak şimdi. Şunu bir kapatalım. Şu yere de bizim toprak döşememiz lazım. Tamam mı? Çünkü e, asıl asıl ekecek şeyler burada olacak zaten. Burada şunun şu kısmında su olacak.
E,
Ha o Skyblock'takini yapacağız, anladım.
Bunlara su vermesi için. Anladın mı?
e tamam da e, bu şeylere de su koy. E niye bunları kırıyorsun?
Kırmayacak mıyız?
Bir dakika.
Hayır.
Şunları biz bir topraklarla yerleştirelim mi? Bir yerleştirin. Dur. Çekil çekil çekil.
Ama
Yerleştirin. Bak şimdi abi. Şunu bir kıralım mı? Sen yanlış yaptın Burak'a. Ben de diyorum ne yapıyor bu acaba? Her neyse bir dakika şimdi dur.
Vallahi ben hala olayı anlamış değilim
ben anladım şimdi
Ben de çözemedim.
ya.
anladım.
Bak şimdi buna şey yapacağız. Slab'lerle o suyun üzerini burada kapayacağız abi.
Biz yabancıyız.
Burayı bence burayı da su yapalım. Bak şey pardon burayı da blok yapalım, kum e, toprak. Çift şey yapalım. Piston çift yapalım, anladın mı? Çift su açılsın şuradan gitsin.
Anlamadım da bakarız şimdi abi. Pistona bir gelelim de.
Anlamadım ama şu an yaptığın şey onu engelliyor işte.
Aa, çift piston güzel olmaz ki abi.
Oğlum güzel olması için yapmıyoruz ki. Doymak için yapıyoruz.
Bilmiyorum. Yani nasıl olur yani. Abi kendi bildiğim yöntemden yapmak istiyorum. Şimdi sıkıntı olmasın, anladın mı? Yani.
Neyse.
Şimdi biz e, dur crafting yok mu lan bunda? P- Şey var mı? To şey tahta tahta.
Neyse ben en sonunda
Var
Bende hiç yok ya.
anlarım
bende. Yaptım crafting. Al.
Yap koysana şuraya abi. Şimdi şurada bir slab yapalım abi. Birkaç tane. Hemen.
Şimdi buraya şey. Buraya şey.
Hemen şu suyun üzeri, üzerini kapıyoruz abi, tamam mı?
Hı.
Keşke şey taş basamaktan yapsaydık.
Evet.
Bence böyle güzel oluyor şimdi Murat karıştırma sen.
<laughs>
Vallahi.
Çekil çekil alacaksın. Ya Allah.
Ben değilim o, ben değilim, ben değilim, ben değilim.
<laughs> Ya.
Allah'ım.
Sorunlu bu çocuk yemin ederim.
Ya abi ya ben koyuyorum tekrar koyuyorsun Buğra abi ya.
Tamam ha, devam et Hakan.
Neyse.
Tamam devam et.
Ee, şimdi buraya da toprak gelecek. Bura, buralarda ikili olacağı için. Şimdi
Tamam kıralım. Tamam. Burayı şöyle. Tamam burayı da ektik.
Şimdi tamam burada böyle. Güzel.
Aynen.
Ee, yine burayı da su dolduracağız. Ama her, herkes böyle yapsın. Bu şekilde gitsin gençler.
Tamam o zaman burası da su olacak.
O zaman burası da su olacak.
Aynen büyük ihtimalle. Aynen orası da su olacak.
Şimdi suları Hakan doldursun bence. Toprağı biz çekelim.
Şurayı kapatayım da dur.
Ha yok yanlış yaptım.
Hı.
Buraya su olursa burası toprak olacak.
Neresi?
Burası.
Şurası mı? Bura mı?
Hı, bura.
Şöyle.
Burayı kıracağız.
Tamam.
Burası toprak. Durun.
Hı, tamam.
Şöyle.
Şöyle.
Hop hop hop.
Tamam. Burası da toprak olacak.
Tamam, o sileple kaplasın orayı. Şimdi burayı da su koyacak. Burayı da toprak.
Mustafa bir çekilir misin?
Şimdi bir yardım edelim. Hop. Şöyle.
Şunlardan yapayım da ben de.
Tamam. Burası toprak. Doğru inşallah.
Slab niye olmuyor ya? Slab atsanıza, atar mısınız?
Oğlum üç tane şey al.
Atsanıza.
Crafting ha varmış.
Al atayım.
Ata atsan.
Al.
Atsanıza. At.
Aldım tamam.
Oğlum yaptım lan. Alacaksın onları.
Tamam aldım.
Şimdi burada da bir şey olacak. Ee, şu neydi? Huni'den.
Dur Mustafa.
Aynı yerlere.
Aynen aynen. Bende var huni, koyarım.
Tamam.
Ee, hop dokuz tane var.
Bağla öyle koy.
Kanka bağlamaya gerek yok ya. Direkt hunilerden alırız.
Yok mu?
Ya bir daha niye alta yol yapalım ki?
Tamam. Mantıklı.
Uğraştırır.
Güzel. Şimdi burası böyleyse burası da su olacak mı?
Abi bu su yalnız sıkıntılı, baksana akmıyor.
E abicim sen kapattın burayı. Ben sana dedim ki Mustafa dur dedi.
Ha doğru. Şöyle kapayım da ha tamam.
Abi şu an akıyor, sorun yok. Hop.
Şimdi ne yapacağız?
Şunu şöyle kapatalım. Sorun yok.
Tamam, orası da su oldu.
Burayı da kapatacağız.
Güzel.
Allah Hakan susunca ne kadar güzel oluyor ya. <laughs> Daha güzel oldu.
Sucu.
İnsanın başının ağrısı gidiyor ya.
<laughs>
Yazıklar olsun diyor bana. Mustafa o kadar silap aldın, kapa şuraları.
Aynen.
Kapattım.
Aha.
Ee, bence şu kenarları yapmaya devam edelim. Bu kadar tarla bize yetmez.
Değil mi? Yetmez. Şurayı da yapalım.
Yeter mi yetmez mi? Şimdi sadece buralara mı
Yetmez.
Yetmez ya.
ekilecek? Su bölgelerine mi ekilecek?
Ha ha yani topraklara ekleyece.
Şu topraklara.
Yetmez bence.
Ha.
Yani diğer
Tamam o zaman biraz. Bunu aşağı yapmamızın sebebi ne?
piston Mustafa sen yapsana. Kanka e, kapaklar çalışacak ya.
Tamam. Yapışkan mı lazım, normal mi?
Yok normal.
Normal. Hemen çıkıp yapayım.
Sen ya.
Ha ben onu anlamadım. Tamam neyse. Onda sıkıntı yok.
Kanka yok şimdi e, şeyden bayağı yapacaksın aynen.
Şuraya çıkış yapayım.
E, amaç şey kanka ya bildiğin baraj baraj düşün bir tane.
Tamam.
Hı hı.
E, barajın kapağı olunca hani su açı akılır da gider ya barajdan su. Buradaki mantık da aynı mantık.
Aha.
Barajın kapağı açılınca bütün su, sular e, tarlayı şey yapacak. Eke yani e, toplayacak.
Ha. Tamam güzel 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 tamam.
Şimdi şuraya. Buranın altında toprak yapıyor muyduk? Yok değil mi?
Yok oraya su oraya su. Şurası toprak olacak.
Hop.
Bir toprak bir su. Bir toprak bir su.
Su, tamam.
Şimdi cobblestone, tahta, redstone, demir lazım. Tamam.
Aynen.
<clears throat> Yapayım bayağı bir yirmi otuz tane.
Hop. Aynen aynen. Yap, chest'te de dursun. Şurada Hakan'ın kullandığı bir kısa yöntem var. Onu kaçıncı yerden alıyorum ben bilmediğim için yapmıyorum. otuz dörtlük yap. otuz dörtlük mü?
otuz dört tamam.
otuz dört tane piston yap diyor.
Ay yazdı. altmış. Oha.
Ayol.
Hakan abartma.
Yeter ya, yeter.
Neyi var? Ya olsun abi. Iron da kullanıyor.
Yani. Iron kullanmıyor kanka. Stone'da.
Piston iron kullanıyor.
Evet.
Kırık taş, odun, redstone.
Demir.
Demiri en altta mı kullanıyorduk?
Yok or tam orta.
Ha, tamam. Bu arada ben açım kanka. Yemek varsa rica ediyorum. Lütfen please açtan.
Ah.
Oh.
Ah Hakan attım lan.
Alma lan. Bir tane attı zaten.
Al.
Cimri.
Bak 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 bak. Ha. Ah kanka.
İki tane attı bakayım. O on iki tane. Adamsın sen kanka. Haha. Beleş yemek keyfi. Ben de üst...
Ben de bunu şeyden çalmıştım. Biri ısıtmıştı. Sağ olsun.
Ha o şey, o Hakan'dı.
<laughs>
Ha, o enayi Hakan'dı kanka. Yayından önce mi yayında mı ne gitti ya, topladı deli gibi şey e, hayvanları ev, evi taşırken ya da videodaydık.
Aha. Ana yazık la.
Hatta dedi ya bir ömür seri yeter. Bize dedik ya hemen biter lan bu. Ne şey yeter.
<laughs> Bitti bile ya. on iki tane kaldı bana. <laughs>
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 Sana Hakan.
Ya tarlayı böyle yapmamız daha güzel bence. Çünkü şey üstünü cam kaplarız. Ben her zaman onu diyorum. Cam kaplayınca daha iyi oluyor. Çünkü şey e, neydi onun?
Daha sonra buraya bir dizayn çekerim ben ya. Güzel olur.
Aynen. Kuvarstan da yapabilirsin. Yani daha modern olur artı hani moblar girmez ya kanka.
Hı hı.
Yani zarar gelmez. Hani üstünde tepinen bir gerizekalı olmaz yani.
<laughs>
Yani. Olmaz bence.
Küçük bir tarla yapmıştık ya.
O, mod, aynen ya.
Tepinmeyen kalmamış hacı içinde.
Bizim hay atlar kaldı en son. Artık sağlam da atımız kalmadığı için. Şimdi öyle bir yanı da var.
Yani.
Sağlam bir at.
Şimdi bir blok daha gideyim mi? Daha gidelim.
elli üç tane oldu, hala yapıyorum.
Çaldılar atı diyor. Aa, kesin Hakan kaybetti gençler.
Bir tanesini ben kaybettim. Benim atımı Buğra abiye verdim.
At hırsızı. <laughs>
O da kayboldu.
Evet, at hırsızı Hakan mı yoksa? Şöyle. At hırsızı. Gençler bir oylama yapacağım.
Vallahi benim diyor. <laughs>
Ee, bu sefer gerçekten mobil uygulamamı açın. Ee, mobil uygulaması hocam. Sizce at hırsızı kim? Bu serideki herkesin ismini <laughs> yazacağım. Gelecek bölüm yani iki gün sonra ama herkes gitsin oy versin. İndirmeyi indirmediyseniz direkt açıklamanın ilk iki tarafına Android ve iOS linki vereceğim. Lütfen oy verin. Gelecek bölüm en çok oyu alan mesela atıyorum Pandik aldı. Pandik Anılcan yazacağım isim olarak. Ee, Anılcan'a ceza vereceğiz mesela. Yani kimin ceza almasını istiyorsanız.
Hayır. Hayır bana vermeyin lütfen. Bana ver.
Hay misal örnek verdi.
Ya gerçek olmazsa?
Os. Os. Ben yine de söyleyeyim mi?
Ne? Ama o yani hayır, izleyicilerin gözünde bakalım, gözünde bakalım at hırsızı kimmiş?
Abi piston yaptım ben altmış dört tane.
Bence Musti ya. Mustafa.
Abi.
Ya bir iyi ki Mustafa, tamam hadi bu sefer gerçekten. Anam şuradan su çıktı. Oha, su kaynağı bulduk.
Aa ne güzel.
<laughs> Beleş.
Geçen buraya şey düşmüştü bizim videoda. Mustafa düşmüştü. <laughs> Böyle
Hmm.
Bu kadar yeter mi sizce?
gir.
Yine mi az? Sence?
Al Hakan abi.
Heh.
Buraya bir tane de chest yapayım ya.
Az mı?
Oğlum şuradaki crafting'i kim çaldı lan?
Çok.
Buraya götür. Ana yok oldu.
Hakan.
Oğlum crafting'i kim çaldıysa koyabilir mi? Bir daha yapmak istemiyorum.
Ben çaldım ya. Ben bir tane yapayım o zaman.
Yo ben de çalmadım.
Hakan sen çalmışsın, koy.
Ah.
Tamam koysana kanka, sağ ol. Şuraya da bir tane crafting yapalım da bence hasatı topladığımız zaman burada bırakalım. Yani fazla olunca gelip alırız.
Tamam.
Tamam.
Yani şimdilik şurada bir kap...
Daha kazayım ben buraları o zaman. İyi, güzel.
Kas kanka.
Bayağı yapalım o zaman. De bir dakika, burada su var.
Yani yapalım. Orada şey su var dedim ya. Hani su şeyi bu.
Bir dakika kanka, ben yukarı bakacağım da biraz nereye gitmişiz oraya bakacağım.
Tamam süpersin kanka.
Tam şeyin bölgesinde bu taraf. Ee, o şey evi var ya Hakan'ın yaptığı. İksir evi.
Aa, iksirleri anladım. Yapalım bence, gel.
Tamam.
Tamamdır.
Çünkü tohum yok değil mi chestlerde? Yok ki.
Yok.
Ee, büyük ihtimalle yok abi.
Su kovasıyla daha rahat toplarız aslında.
Vardı vardı vardı, dur ben bakayım.
Bir e, lever lever lazım ama bir
Köy bulsak da havuç çeksek ya.
O stone'la birlikte.
dakika.
Al kızıl taş atayım sana bir tane oraya meşale.
Tamam bir dakika bir dakika.
Dene.
Sorun değil.
Bir tane kova yapayım.
Ben yaptım.
Suyla daha rahat toplarız.
Kova var bende. Dur o zaman çimenliğe mi
Tamam.
İyi, iki altmış dörtlük
dökeyim?
Hı hı.
tohumumuz var.
Abi su toplayalım da tohumların üst...
Yeterli mi?
Aa Enderman dalıyor sana Burak abi dur.
Gerçi havucumuz yok.
Ayaklarına vur, ayaklarına vur, ayaklarına.
Ney kanka? Anılcan?
Havucumuz yok da tohumumuz var. Olur mu?
Ya köy bulamadık ki.
O olur, neden olmasın?
Çünkü köy bulamadık, o yüzden havucumuz yok.
Ya ben buldum. O da çöl olduğu için çıkmadı.
Oldu bak Anılcan, ben böyle yaptım yani. Bence böyle de güzel oldu.
Tamam kanka, bir geriden yapabilirdik de onu da. Şimdi sonra yaparım ben, düzeltirim onu, sıkıntı yok.
Değil mi? Hallederiz aynen aynen.
Ben şunu da şöyle.
Tamamdır ya.
Şimdi video acelesine geldi ondan.
Aynen. Bu, e, bir de bazı şeyleri mesela geçen mobile özel yükledim. Yani e, arkadaşlar konuşurken haberler olmadan video çektim size. Siz ondan haberiniz bile yoktur. Mobile attım. Geçen bir şeyler yaparken hızlandırdı.
Hakan al şunları bak atayım sana.
Heh.
Aa, Tom.
Kanka ekeriz dur. Şunları bir ayarlayalım yenileyicileri.
Tamam onları ekersin. Aha Berkay.
Şöyle. Berkay sonuna yetişti. Desene yine videodayız diye kanka yine başlaması.
Ne, ne yapacak ki abi?
Aynen.
Hakan sakın şurayı çalıştırma, ben artık şeyleri
Ne neyleri?
e, neydi onun adı, çapalıyorum.
Yok. Aa.
Mustafa tohumları getirir misin dostum?
Yedi tane toplayabildim. Topluyorum.
Yo, tur şeyde yok muydu, neydi o tohumlar? Ee,
Chest'te.
haha dedi ya şey a, a, alacağım.
Tamam tamam bir dakika bak.
Attım ben ha şey attım. Hakan'a attım Tom.
Aa.
Bir dakika şuradan şunları bir yerleştirelim.
Hakan daha açma sakın sistemi.
Tam tam açmayacağım zaten. Oralara ekelim abi, biçelim. Daha sonra şu yanları bir düzenleyelim.
Tamam süper.
Ee,
Yarına bunun muhteşem değişik bir videosu gelebilir ha. <laughs> Değiştirelim bunu. Bu olmaz. Bunun olmaz Hakan.
yalnız cam var mı?
Cam.
Ee, vardır da onları video sonrası yaparız. Sen direkt tohumları at artık bana Hakan.
Hı hı.
Atayım abi. Neredesin sen? Ha, şuraya. Bak atıyorum. Sallıyorum, tut.
At. At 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 at. Dur üç tane geldi. altmış dörtlük geldi.
Tamam.
Süper. Şöyle. Ee, hop.
Üstüne atlama. Mustafa üstüne atlama.
Şarkan.
Tamam. Lan.
Allah.
Oha. Direkt Creeper geldi. Direkt Allah.
Var ya o patlamayı kapatmasak.
Aynen. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. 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 Şurayı da şu şekilde koyarsak. Hop. Şöyle. İyi, altmış dörtlük bir tane bitirdik. Şöyle. Tamamdır, bitti tarla. Atlayacağın zaman e, slab'lerin üstüne atlayın.
Tamam.
Tamam. Ben videonun sonuna geleyim gençler, çünkü otuz dakikayı geçirdik. E, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
Tamam.
E, bazı yerleri çok az hızlandırılmış veya kesmiş olabilirim. Çünkü e, uzun sürdü ama hızlandırırım büyük ihtimal. Kesmeyi ben sevmiyorum pek. Zaten fail, faillerimden de anlıyorsunuz.
Hı hı.
Geçen bölümde bir fail yapmışım.
<laughs>
E, şey failiydi o da arkadaşlar. E, neydi onun adı? E, anlayın işte.
Anlayın.
E, Skype'de düşme olmuştu. Görenler gördü ama kestik orayı YouTube'dan. Sorun değil.
Yani hile bir şey yapmadığımız zaten farkındasınız. Dediğimiz gibi eğer yayının kaydı izlemek isterseniz Twitch kanalımda vardır. Oradan izleyebilirsin. Hadi bu enchantlı eşyaları nasıl yaptım? Ben enchant setimi e, az videoda zaten verdi bana değil mi Mustafa? Aynen videoda verdiğimi gördünüz.
Hı hı.
Dediğimiz gibi böyle güzel gidiyor bence seri.
Evet.
Biz yemin ederim izler...
Üstünden atlamayın abi. Hepsi gitti ya.
Abi kim atladı? Hangi hayvan ola hayvan?
Mustafa geçip gelip gidiyor, basıyor ya.
Ben ektim geri. Ya ben ektim geri.
Mustafa yapma. Ha yok, şey yapma, tam üstünden git bak mesela burası da gitmiş.
Tamam. Abi getirme.
Şeyin üstünden atlayın.
Tamam, e, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.
Ha, oy vermeyi de unutmayın kesinlikle. Ha, mobil uygulamaya girin, oy verin. Bay bay. <laughs>
<laughs>